Merhaba Tuger Bey, hoş geldiniz. Soru cevap videoları çekmiştik sizle geçtiğimiz haftalarda.
Evet.
Beğenildi o videolarımız biraz. Onun devamını çekelim dedik. Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz?
Teşekkürler. Yoğun koşturmaca, videolar, işte işler, sürekli böyle üst üste tabii birçok iş geldi. Bayağı yoğun. Soru da var bu arada. Hani ben YouTube videolarında tabii soruları cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar ama tabii yazılı olarak yazmak biraz zaman aldığı için bu şekilde soru cevap bence harika oluyor.
Yoğun Tuger Bey, istifade ettiren fikirleri de <laughs> bir bölüm ben yaptım sizin yoğunluğunuzdan dolayı birkaç bölüm.
Aynen.
Arkadaşımızın birisi istifade ettiren fikirlerden Tuger istifa etti yazmış. <laughs> Var mı bu konu hakkında bir yorumunuz?
İstifa ettim, evet. Ya istifa etmedim aslında. Şöyle oldu. Çok fazla video çektiğimiz için ve gerçekten inanılmaz derecede bir iş temposu da olduğu için ben bir noktadan sonra artık bir işi sürekli yaparsın, yaparsın, yaparsın ya böyle bir şiştim. Kendimi böyle bir sakin bir moda almak istedim. Zaten kanalda videoları izleyenler o konuklu videolar eski videolar. Yani bizim bir yıl önce çektiğimiz videolar yayınlanıyor. Geçen günde işte benim olmadığım bir video yayınlandı. Haliyle ben uzun bir süredir aslında dinlenmeye geçtim. Yani video çekmemeye karar verdim bir süre. Şimdi tekrar başladı tabii ki. İstifa etmedim. Sadece ufak bir ara verdim. Birkaç tane video bensiz olacak. Problem değil. Ama bundan sonraki videolar zaten yine benli olmaya devam edecek. Ben elimden geldiği kadar katkı vermeye çalışıyorum tabii ki.
Tamam Tuger Bey, teşekkürler. Sorularıma geçiyorum o zaman hazırsanız eğer.
Tabii.
İlk sorumuz Fatih Bey'den gelmiş. Fatih Bey diyor ki: Tuger Hocam, şu an Amazon FBA'de arbitraj modeliyle başlıyorum. 6 ay içinde 10.000 dolar ciro, 1 yıl içinde 100.000 dolar ciro hedefim var. İlk ürün seçiminde rekabeti düşük ama talebi yüksek ürünleri nasıl daha iyi analiz edebilirim? Özellikle Keepa ve Helium 10 gibi araçları daha verimli kullanmak için hangi metriklere daha fazla odaklanmalıyım demiş.
Ya şimdi insanlar Amazon'dan nasıl para kazanamıyorlar ben anlamıyorum. Yani şöyle anlamıyorum. Para kazanmak kolay değil elbette, zor. Ama işi öğrendikten sonra kolay. Yani işin içine girdikten sonra o kadar da zor olmayacaktır. Özellikle arbitrajda çok büyük fırsatlar var. Amazon'da yeni satışa başlayacak olan bir kişi, kaldı ki ben buradaki yüz yüze eğitimlerimizde de çok fazla bahsediyorum. Çok fazla seçenek var. Markasız ürünler var, markalı ürünler var. Meksika, Avrupa, Kanada. Yani gerçekten çok büyük fırsatlar içeriyor. Burada analiz çok önemli. Yani 6 ay içinde ayda 10 bin dolar kazanmak bence çok uzun bir vade. Yani 6 ayda 10 bin dolar değil. Sadece benim söyleyeceklerim ki eğitimlerde çok fazla bahsediyorum. Benim yönlendirmelerimle bile birkaç ay içerisinde ayda 20-30 bin dolara çıkan çok fazla insan oldu. Oluyor da zaten. Ama burada en büyük kıstas şu. Ben Helium 10 kullanıyorum. Helium 10'de işte Black Box kullanıyorum ki sadece sorunu cevaplamak için aslında burada bunu anlatıyorum. Çünkü bu konular gerçekten çok detaylı konular. Ben burada sen de şahitsin zaten sürekli eğitimlerde.
Ben bunu günlerce, haftalarca anlatıyorum bu konuyu ki insanlar anlasın diye. O yüzden 5 dakikada anlatabileceğim bir şey değil. Sadece şöyle özetleyeyim. Helium 10 Black Box'ta ben kısa zaman içerisinde satışa başlamış, talebin yüksek olduğu, popüler olan arbitraj ürünlerini buluyorum Black Box'la. Daha sonra bu ürünleri Alibaba gibi işte diğer toptancılarda, Çinli marketlerde, toptan marketlerde ürünleri ürettirip gönderiyorum. Tabii bizim shop'umuz var bu arada. Shopbu üzerinden çok daha uygun fiyata bizim Çin'deki depomuza ürün yollatabiliyorlar ve shopbu Çin'de arbitraj amacıyla tedarik edilen ürünleri paketleyip, etiketleyip Amazon depolarına kadar teslim edebiliyor. Yani burada çok büyük bir avantaj var gerçekten de. Bunu yapmasını tavsiye ederim. Eğer eğitime verecek bir bütçesi varsa, vakti varsa ve gerçekten ilgilenecekse eğer, alta yazalım web adresimizi birliktesatalım.com. Mayıs ayında bizim eğitimlerimiz başlayacak. Artık biraz eğitimleri de kısalttım bu arada. Yani eskiden 2 ayda bir eğitim yapıyorduk biliyorsun. Biraz da iş yoğunluğundan ötürü artık onu senede 2-3 eğitime düşürme kararı aldık. Biraz daha daralttık orayı. Mayıs'ta başlayacak. Yazın olmayacak eğitim. Bir sonraki eğitim ne zaman olacak bilmiyorum. Olmayabilir. O yüzden Mayıs'taki eğitime katılmasını tavsiye ederim. Eğer vakti varsa online de katılabilir. Fiziki de katılabilir. Fark etmiyor. Arbitraj gerçekten çok güzel para kazanılabilecek bir fırsat. Daha sonra ne olur? İşi öğrenir, işi büyütür. Private label'a, kendi markasıyla satış yapmaya başlayabilir.
Teşekkür ettim. Bu son kısmı kesit alıp Instagram'a da atacağım. Bize Instagram'dan eğitim ne zaman başlayacak, sıradaki eğitim ne zaman diye soran arkadaşlardan Mayıs ayında olduğunu öğrenmiş oldu. Burayı izlemeyenler Instagram'dan öğrenmiş olacaklar böylelikle. Hemen bu Helium 10'le alakalı altındaki yorumu okuyorum. Tesadüfen gelmiş herhalde. Tuğer Bey Allah sizden razı olsun demiş arkadaş. FBA modeliyle arbitraj yapmaya başlamıştım. Henüz sipariş alamadım ama öğreniyorum işi demiş. Helium paketim bitmişti. Yıllık pakette bu kadar büyük bir indirim ilk defa gördüm ve inanılmaz mutlu oldum. İlaç gibi geldi. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım. Çok sağ olun demiş. Bizim kodları kullanmış herhalde.
O zaman kodları yine bize aşağıya koyalım yıllık indirimleri. Burada Helium 10 bu arada çok pahalı bir yazılım. Yani ucuz değil. Ama yaptığı işe göre, yani kazandırdığı paraya göre bence aldığı paranın 10 katını bile hak ediyor. Yani gerçekten ürün araştırmayı bilen, Helium 10'i kullanan, Helium 10'de karlı ürün bulabilen bir kişi bunun kıymetini çok daha iyi anlayacaktır. Tabii ki burada çok pahalı olduğu için de ben Helium 10'den hep bahsettiğim için Helium 10'le özel olarak iletişime geçtim. Sağ olsunlar beni kırmadılar. Yıllık %70'e varan büyük indirimler yaptılar. Şimdi bu indirimler tabii ki insanlara çok ilaç gibi geliyor. Çünkü niye? Ödeyeceği para 100 liraysa %70'ini düş 100 liranın %30'u kadar para ödüyor. 30 lira ödüyor gibi düşün. Yani çok büyük bir indirim aslında. Helium 10'de karlı ürün araştırması yapmak isteyen, Amazon'da gerçekten mantıklı ve karlı ürün bulmak isteyen kişiler bence ekranda da görüyorsunuz şu an bu indirim kodlarını bence kullansınlar.
Tamamdır Tuğer Bey, teşekkür ettim. Ben kodları aşağıya ekleyeceğim. Ekranda da uzun bir süre tutacağım. Arkadaşlar değerlendirsinler. Hemen diğer soruma geçiyorum Tuğer Bey. Bir arkadaşımız sormuş. Biz hep böyle Shopbu'dan Amazon'a odaklı konuşuyoruz genelde konuştuğumuz zaman. Bu arkadaşımız şey sormuş. Shopbu'dan aldığımız ürünleri Etsy'de satamaz mıyız?
Şöyle, şimdi yakın bir süre içerisinde belki bu videoyu yayınladığımızda çıkmış da olabilir, bilmiyorum, ama üzerinde çalışılıyor.
Yakın bir süre içerisinde Shopbu'da şöyle bir hizmet sunulacak. Şimdi dropshipping yapmak isteyenler var. Benim malımı al, Çin'deki deponda tut, sipariş geldikçe tek tek kargola diyen çok fazla insan var. Biz buna dropshipping diyoruz ama şimdi dropshipping'in mantığında ne var? Ben bir tane ürün alacağım. O bir tane ürünü işte Amerika'ya yollayacağım. Tam olarak böyle değil de atıyorum ben 100 tane ürünü Çin'den tedarik edeceğim. 100 tane ürünü Shopbu'nun deposunda stoklayacağım. Daha sonra o üründen sipariş geldikçe Shopbu benim adıma Çin'den tek tek o ürünleri kargolayacak. Bu model üzerine çalışılıyor. Yakın zaman içerisinde bu model aktif olacak. Dolayısıyla ister Etsy'de, ister Amazon'da, ister Shopify'da, nerede istiyorsa, nerede satış yapıyorsa önemli değil. Biz Çin'den direkt olarak tek tek ürün kargolama işlemine yakın zaman içerisinde başlıyor olacağız.
Tamamdır Tuger Bey. Arkadaşlar herhalde bu cevaptan sonuca ulaşmış olurlar. Yine Shopbu'nun linkini, hatta görsellerini, internet sitesinin ekran kaydını vesaire videonun bu kısmına koyacağım ben. Eğer yayınlanmış olursa tabii Tuger Bey'in bahsettiği olay. Yayınlanmış olmazsa ilerleyen süreçte zaten duyururuz yine.
Bu arada Instagram'dan da hani isteyenler takip edebilirler.
Evet.
Tuger Akkaya Instagram sayfası. Bir de shopbu Instagram'ımız var. Onu da takip etsinler.
Evet.
Orada da zaten bu tarz güncellemeleri sürekli paylaşıyoruz.
Evet, ben sürekli oradan yeni gelen şeyleri Tuger Bey'de ben de sürekli duyuruyoruz. Hem Shopbu'dan hem de Tuger Bey'in kendi hesabından sürekli gönderi olarak paylaşıyoruz. Oradan haberdar olursunuz her gelişmeden. Tuger Bey, sıradaki soruma geçiyorum hemen. Kerem Bey sormuş soruyu. Kerem Bey diyor ki merhaba, işim dolayısıyla sürekli ülke ve şehir değiştiriyorum. Lakin bilgisayarımı yanımda götürüyorum. Telefonumu veya bilgisayarımı değiştirmeyeceğim. VPN kullanmadığım sürece farklı ağlardan, yani otellerden bağlansam Etsy hesabım kapanır mı diye sormuş.
Kapanmaz. Yani ben de onu yapıyorum. Sürekli bilgisayarım yanımda. Ben de sürekli şehir, ülke değiştiriyorum. Birçok yerden bağlanıyorum. Sorun değil. Sadece şu, yani ben mesela şu an İstanbul'dayım. Etsy, Amazon neyse mağazama bağlandım. 10 dakika sonra Amerika'dan bağlanırsam eğer bir mantıksızlık var. Yani bir insan 10 dakikada İstanbul'dan Amerika'ya gidemez. Dolayısıyla Amazon gibi, Etsy gibi platformlarda güvenlik politikaları gereği burada bir mantık çerçevesinde olması gerekiyor. Dolayısıyla eğer mantık çerçevesinde bir seyahat planı varsa zaten bağlandığı zaman aynı bilgisayar zaten hiçbir problem olmaz.
Cevap için teşekkür ettim yine Tuger Bey. Tuger Bey, bundan önceki videomuzu, yani bundan bir önceki soru cevap videomuzu bir soruyla kapatmıştık biz. Şimdi onu izleyen arkadaşlar varsa eğer anlayacaktır. İzlemeyenler varsa da bir öncekini izleyin arkadaşlar. Oradaki son soruyu göreceksiniz. Ben yine tekrarlayacağım ama cebimde 20.000 dolar var. Bu işe gireceğim. Bu yolu bana adım adım anlatır mısınız demişti arkadaşımız. Siz de demiştiniz ki hem 20.000 dolar için hem de daha düşük bütçe için anlatırım demiştiniz.
Şimdi Amazon rekabetçi bir platform. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve 20 bin dolar çok aşırı büyük bir para değil. Amazon için söylüyorum. Çünkü bugün mesela bir yastık kılıfı ya da işte bir havlu satıcısına baktığınız zaman ki Utopia var mesela Amazon'da. Utopia'dan bahsedeyim. Her ay milyonlarca dolar Ciro yapıyor. Her yeni satmaya başladığı üründe çok ciddi cirolar yapıyor. Niye? Çünkü zaten oturmuş bir profil ve yeni çıkan ürünlerine çok yüksek bütçelerle pazarlama yapabiliyor. Yani reklam veriyor, işte bedava ürün dağıtıyor vesaire. Yani yeni bir ürün çıkarttı diyelim ki 1 milyon 2 bin dolar harcamaktan çok fazla çekinmiyor. Çünkü niye? Zaten kazanacağını biliyor. Ya bunun gibi binlerce, on binlerce marka mağaza var Amazon'da. Dolayısıyla bizim 20 bin dolarımız burada çok büyük bir yer kaplamıyor. Şimdi dolayısıyla ben eğer 20 bin dolarım varsa burada ne yapabilirim? Bu önemli. Birincisi 20 bin dolara olan bir kişi işi bilmiyorsa eğer, şimdi biliyorsa biliyorsa bilmiyorsa diye ayıracağım. Bilmiyorsa diyelim, işi bilmiyorsa eğer private label'a hemen başlamasın. Önce arbitraj yapsın. Arbitraj yaparak bütçesini büyütsün. Ki burada arbitrajı toptan arbitraj. Yani biz burada gideceğiz, atıyorum Helium 10 aracılığıyla karlı bir ürün bulacağız. Bulduğumuz üründen işte 1000 tane stok yaptık mesela. Bu şekilde bir ticaret yapılabilir ama tavsiyem şu: eğer 20 bin doları varsa o kişinin daha düşük stok adetleriyle daha fazla çeşit ürüne arbitraj yapmak. Yani sepetimde benim 50 tane ürün olsun, her birinden 100'er tane stoğum olsun, toplam 5000 stoğum olsun ve ben buradaki sirkülasyondan para kazanayım. Böyle olduğu zaman 20 bin dolar zaten çok rahat yeter. Ama işi biliyorsa eğer, şimdi bilmiyorsa arbitraj. İşi biliyorsa, yani nasıl satış yapacağını, nasıl bir sıfırdan marka yaratılacağını, private label'ın inceliklerini, optimizasyon nasıl yapıldığını, rakip rekabet, anahtar kelime analizi nasıl yapılacağını eğer kişi biliyorsa o zaman private label'la başlamalı. Fakat burada da private label'da da ayakkabı değil ayakkabının bağcığını satacak. Özetle niş ürün satacak. Niş ürün araştırmasını Helium 10 Black Box'ta yapacak ve burada çok aşırı derecede yüksek aratılmayan, mesela Amerika'da örnek veriyorum ayda 20 bin 25 bin seviyesinde anahtar kelime hacmi olan, daha yüksek olmayan fakat yine de her ay 500 ila 1000 tane satabileceği bir ürün bulacak. Bulduğu bu ürüne pazarlama, yani Amazon PPC reklamları, Rebate Key üzerinden çok düşük adetle günde bir iki tane bedava ürün dağıtımı, Vine yani Amazon influencerları aracılığıyla yorum toplama sistemi. Bunları kullanacak. İyi bir optimizasyonla yaklaşık bir 6 aylık pazarlama emeği verecek. O 20 bin dolar buna da yetebilir. Evet, yeter. Yani sonuçta çok aşırı derecede bir stok yapmayacak. Ortalama 1000 tane stok yapacak ve 6 aylık bir emekten bahsediyoruz. Arbitraj daha kolay gibi gözüktü. Private label daha çok emek istiyor gibi gözüktü. Arasındaki farkı soracak olursa eğer kişiler, şöyle söyleyebilirim. Arbitraj ortalama üretim maliyetine nazaran %50 ile %100 arasında kar edebilirsiniz. Yani bir ürünü lojistik dahil 10 dolara mal ediyorsanız 20 dolar ciro yapabilirsiniz ortalama maksimumda. Fakat private label'da bir ürünü 5-10 dolara mal ediyorsanız 40-50 dolara satabiliyorsunuz. Karlılık çok daha yüksek. Kendi markanız, rakibiniz yok. Kendi başınıza satıyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? Private label burada daha cazip hale geliyor. Ama işi biliyorsan, işi bilmiyorsan arbitraj yapacaksın. Daha düşük bütçe varsa, Yani benim 500 dolarım var, 1000 dolarım var, 20 bin dolarım yok. Ne yapabilirim? Bir kere private label yapılamaz. Çünkü private label'ın baremi bence 3 ila 5 bin dolar minimum. 300-500 dolar olan bir kişi ne yapabilir? Şunu yapar. Yine arbitraj yapar ama arbitrajı özellikle markasız ürünlere yapar. Daha düşük stoklarla 16.88 gibi platformlardan daha düşük stoklara ürün tedarik ederek. Ama 16.88 üzerinden ürün tedarik etmesi için Çin'de bir adresi olması gerekiyor. 16.88 sadece Çin'e teslimat yapıyor. Zaten üye olamıyorsun. Çinli bir mobil hattının olması gerekiyor. Burada da bizim Shopbu'yu kullanabilir. Shopbu sizin adınıza 16.88'den ürünü alıyor. Kendi Çin'deki deposuna ürünleri getirip etiketleyip Amazon'a kadar teslim ediyor. Bu bir tercih, bir seçenek olabilir. Düşük bütçeler için söylüyorum. Ne olur? Daha düşük adetlerde mesela yüzlerce ürün değil de her üründen işte 50'şer tane, 30'ar tane ucuz ürünlerden tedarik edip 2-3 tane ürün sepeti listesi yapıp arbitraj yapabilir düşük bütçeli. Bu da en mantıklı ve en akıllıca yoldur.
Anladım Tuger Bey. Çok detaylı, güzel bir cevap oldu. Hem bütçesi yüksek olan arkadaşlar için hem de biraz daha az parası olan arkadaşlar için. Ondan sonra da Kemal Bey bir soru sormuş. Kemal Bey'in sorusunu da böylelikle yanıtlamış olduk. Çünkü o da buna benzer bir soru sormuş. O da 5000 dolarla neler yapabilirim onu sormuş. Siz de Kemal Bey 20.000 dolardan ölçeklersiniz <laughs> 5000'e doğru cevabı bulmuş olabilirsiniz.
Evet.
Tuger Bey, sıradaki sorumu soracağım. Sorum şu Tuger Bey, dijital köprü. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz dijital köprüyle iş ortaklığı yapmıştık. O iş ortaklığıyla alakalı bir soru. O videoyu izlemeyen varsa yine buraya ekleriz üst tarafa. Oradan o videoya da gidebilirsiniz. Dijital köprü tam olarak ne yapıyor? Muhasebe işlerinden tut da ürün listelemeye kadar her şeyi yapıyor olarak anladım. Yanlış mı anladım? Ve bunun sonunda bizden ücret de mi almıyor demiş arkadaşımız.
Evet, ücret almıyor. Soruyu haftaya mı cevaplıyoruz?
Ya bence böyle çok minik bahsetmek isterseniz bahsedin.
Tamam.
Detayını haftaya girelim.
Detayını haftaya girelim. Tamam. Ya şimdi gerçekten ticaret yapan bir insan şirket sahibi olması gerekiyor sonuçta. Biz burada Türkiye'de yaşıyoruz, Amerika'da satış yapıyoruz, Türkiye'de de iş yapıyoruz, mal alıyoruz. Yani sonuçta bir muhasebemizin olması gerekiyor. Şimdi yeni bir işe başlayan, şirket kuran kişinin gideri çok. Gidiyor muhasebe yazılımı alıyor, e-fatura için başka bir entegrasyon yapıyor, eğitim alıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Şimdi dijital köprü burada avantajı şu, ücretsiz. Her şey ücretsiz. Evet, bu çok gerçekten güzel bir özellik. Dolayısıyla yeni bir iş kuran bir kişinin mutlaka kullanması gerekiyor. Evet, biz de iş ortaklığı yapıyoruz. Bunu detaylandırırım haftaya ve gerçekten de hani e-ticaret satıcıları için, yeni başlayanlar için bulunmaz kaftan. Yani sonuçta her yere para veriyorken birçok gidere para vermemek, ücretsiz hale getirmek bence büyük bir avantaj. Detaylarını da haftaya o zaman bahsedelim.
Tamamdır Tuger Bey. Burayı ben belirteyim. Bu bir dijital köprü reklamı değildir. Tamamen bilgilendirme amaçlı.
Evet.
Soruyu haftaya diğer videoda yanıtlayana kadar İncelemek isteyenler de Dijital Köprü'yü bizim hem daha önce çekmiş olduğumuz iki videodan Dijital Köprü'nün kendi internet sayfasından vesaire incelemek isterse incelerler. Tuger Bey, çok teşekkür ettim size cevaplarınız için. Çok güzel, çok verimli bir video oldu bence. Bir de arkadaşlardan like, abonelik isterseniz öyle kapatalım.
Kesinlikle. Zaten sorular önemli. Bol bol soru sorun. Yani sormaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Bu videonun altına yazın yorumlar bölümüne. Sorularınızı hazırlayın ki sonraki soru cevap haftasında o sorularınızı bir sonraki haftalarda zaten ben yine Eray aracılığıyla burada yanıtlıyor olacağım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Bizim burada amacımız mümkün olduğu kadar insanlara destek olmak, kafalardaki soruları cevaplamak, ticaret yapanlara, girişimcilere yeni fikirler vermek. Bu konuda da ben de ekibim de zaten elimizden geleni yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.